Evet. Neyse, onu çekiyor zannetmesin de önünden gidelim. Guck mal, die Menschheit. Guck mal, so viele Menschen.
Şimdi bir telefonu bırakır mısın?
Buraları çekmem lazım.
Gerek yok. YouTube'dan da bulabilirsin istediğin gibi.
Starbucks. İstiyor musun Starbucks?
Hayır. Çok kahve içtim
Eğer ucuzsa Almanya'dan alacağım.
Hayır.
Geç.
Polis bize yolunu
Evet, kadın polis. Bunlar Türkiye benziyor.
Türk mü?
O adamlar diyorum. Bak, Ukrayna bayrağı var. Yani çok burası Ukrayna dostu dedim ben sana. Ukrayna'nın dostu ülkeleri iyidir.
Burası iyi. Aa, bak tramvayı. Tramvayı. Orada var.
Evet, Starbucks var.
Ceketle çok sıcak. Ceketsiz de üşüyorum.
Ha, keşke şeyimi alsaydım. Powerbank'ım arabada kaldı. Wow. Bu ne lan ya? Koa. Kafayı yemişler. 4 euro.
Bir tane Makaron altı.
Beş. Ney? Bir tanesi Olamaz.
3 euro.
Hayır, tanesi 60 yani 3 euro bir tane makaron. Şey cappuccino 109. Yani 5 euro. İstiyor mu cappuccino?
Bugün çok kahve içtim dedim ya.
5 euro verilmez. Also 5 Euro ein Cappuccino ist zu teuer. Biz buraya gezmeye geldik, yeter, sus. Ne yemek istiyor Muhammed? Pizza mı?
Pizza.
Tamam.
Pizza.
Ya da Hindistan yemeği mi?
Pizza. Fark etmez. Pizza yiyelim. Paprika var mı da paprika.
Türk usulü. Sus be.
Amatullah severdi buraları.
Ama sonra buraya gelseydim kavga ederdim.
Niye? Ha, neyi kavgası? Ha, kızlardan mı?
Rusya'ya benziyor. Ukrayna.
Guck. Gesunde Dinger, Eis. İşte Çekya dedi mi buraya geleceksin işte. Mesela bizim gittiğimiz yer o Çekya'nın yavrusu kadar. Gerçek Çekya burası.
Bizim gittiğimiz yer Türkiye'yi gezelim deyip Nazilli'ye gitmek gibi bir şey.
Evet. Türkiye'ye gidiyorsun ama Nazilli'ye gidiyorsun, geliyorsun öyle. Türkiye gezmek istiyorsan İstanbul'a gideceksin. İstanbul.
Sandviçlerden alsana. Avokado. Şu sandviçlerden al.
Evet.